Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox kaçış oynayacağız. Ne kaçış ama. <laughs> Allah'ım ya. Ben sürekli bunların adını unutuyorum. Dondurmacıdan kaçış oynayacağız ha. Şöyle. Oh, dondurma mı lan bu? Ay bu arada şey, söylemeyi unutmayın. Neyse başlayalım, boşver. Bu arada arkadaşlar şey, cumartesi saat 1'de, unuttum ya. Cumartesi saat 1'de şey buluşma olacak. Aşağıda linkini veririm buluşma yerini. Buluşmaya gelen herkese şey, benim istediği aşağıda 3 tane seçenek vereceğim. Hangisini isterse onu alacağım yani. Boşun alacağım. Yeniden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> şaka şaka. Şaka yaptım şaka. Lan oğlum ben niye düştüm buradan ya? Kaldığım yerden devam ediyorum arkadaşlar. Bir sıkıntı olduğu için geri geri videoyu duraklatmak zorunda kaldım. Nerede büyük sıkıntı değildi aslında. Neyse. Oğlum şu benim başlıktaki saç mıdır nedir? Sürekli şey yapıyor ya. Ne yaptı? Ne oldu lan orada? Abi ama oradan benim boyum yetmiyor. Boyum çok küçük. Ha? Abi ama sadece o saç gibi şeyinden yele midir nedir artık, ondan takıldım ya. Sesim geç geliyor olabilir. Çünkü şey, mikrofonum yok benim. Sonradan ekliyorum ben şeyi, ses kaydını. Ya ama abi orası çok hızlı. Burası çok fazla hızlı ya. Bekliyoruz. Ama şu yelem neyse deliyor, değiyor beni. Yele midir, mele midir neyse deliyor. Abi geçilmiyor buradan. Oğlum pervanelerde benim ne işim var? Kocaman bir de. Aa, yeter ama ya. Ben bunlardan, bu tür şeylerden geçemiyorum ya.
Ya ama abi yelem değiyor benim. Yelemedir. Saç mıdır? Onu aldıracağım. Kestirebiliyor muyuz? Ha! Ben onu at kuyruğu diyeceğim bundan sonra. At kuyruğu. At kuyruğum değiyor. Ne at? Benim atla. Oha. Orada bir hata oldu sanki. Ya ama abi geçilmiyor ya. Geçilmesi imkansız. Armin. Armin ne ya? Aa, galiba takipçim. Ama abi çok erken geçiyorum ya da çok geç geçiyorum. Ama nasıl değmedim? Abi yelem ya yelem değiyor ya da bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Yeniden geldik arkadaşlar. Bir yere gitmem gerekti. Abi ya çok zor. Abi yelem değiyor yelem. Yelem değmese, kuyruğum değmese buradan geçilmez. Abi çok çok erken yapıyorum ben. Geçiliyor aslında yelem değse de geçiliyor ama. Abi ne yapıyorsun ya? Delirmiş. Benim takipçim geçmiş beni. Ben yelem yüzünden geçemiyorum. Bu arada klavye sesim çok fazla geliyor olabilir. Çünkü çok şey, klavyem böyle mekanik gibi bir şey, çok ses çıkarıyor nedense. Ama abi çok erken mi yapıyorum ben acaba? Roblox mu kullansam? Yok yok, Roblox kullanmayacağım. Çok çok erken yapmam lazım bunda. Geçtim be. Oh be. Vallahi gırtlağıma kadar gelmişti ya. Sizin biraz geç geliyor olabilir çünkü sonradan yapıyorum ben dediğim gibi. Heh, bu arada dediğimi yapayım şu anda. Hangi tarihti lan? 19 Mayıs herhalde cumartesi gününe falan denk geliyor. 19 Mayıs'ta şey 19 Mayıs değil de Bir dakika. Neresi olduğunu bilmiyorum. Aşağıya tarihini falan yazarım zaten. Dediğim gibi yani bu arada oraya gelip beni bulan ilk 3 kişiye altta verdiğim 3 seçenekten birini vereceğim, hediye edeceğim. Arasında benim gibi şövalye kılıklı da olmak var yani, merak etmeyin. Zaten çok istiyorsunuz da. İstiyordunuz da. Neyse. Buradan geçilmiyor. Buradan. Abi kaşıkların kim bu kadar dev yaptı ya? Böyle dev kaşıklar görmedim. Aa, külahlar var. Külahları değişik mi? <laughs> Abi nereden gidiyoruz? Orası çıkmaz yol. Heh, buradan. Oğlum orayı niye yapmış anlamadım ben o yapımcı. Nereye gideceğiz? Buraya mı? Geçilmiyor mu? Hayda. Aa, ben şuralara değmem. Ya abi. Böyle şaşırtmaca yapmayın işte ya. Bak. Şuralara değince bir şey olmuyor. Diyorum ben de niye nasıl lan? Onları da değerek yapmayacak mıyız? Bir taktiğimi yapıyorum he. Şu. Değilmiş. O taktik işe yaramıyor. Aha. O değilse o zaman bu. Değilmiş. Aa, oğlum şuna bak. Ya abi çok zorlamıyor bunlar ya. Zorla gelin zorla. Ama deminki acayip zordu ya. Oradan geçemiyorum. Aa, takipçiyim. Hangisi? Ana abi insan o biz ya abi o beni kullanıyor ya. Hadi be. Abi burası kolay. Aa, külahlar. Külahları değişmek isteyen var mı? Bak külahım güçlüdür ha. <laughs> Of diyordum be. Abi burası kolay ya. Abi ya dondurmaya da ölünür mü ya? Dondurmaya da ölünür mü ya? Abi geçilmiyor. Uy. Abi çok ikimiz de proyuz anlasın. Bu nedir ya? Abi kolay ya bunlar. Kolay, çok kolay.
Çok kolay yapıyor bu. Pek de ne game. Oğlum ben niye oradan geçemedim? Gayet. Hoppa. A ya abi dondurmayı da nasıl yedi bizi ya? Oha, dondurmanın dili mi var lan? Dondurmanın dili olur mu hiç? Allah Allah. Allah. Ama yelem değdi. Yelemin ucu değdi be. Yelemi kestireceğim vallahi. Vallahi yelemi kestireceğim ya. Çaktırmayın değdim. Çaktırmayın, merak etme. Değdiğimi bir siz biliyorsunuz bir de Allah. Başka hiç kimse bilmiyor. Ben de dahi. Ben dışında. Ben dışında bir siz biliyorsunuz bir de Allah biliyor. İnşallah sesim duyuluyordur. O kadar da yani bağırmıyorum ama İnşallah sesim duyuluyordur diyorum yani. Abi beni bekliyor bu kız. Acaba neyden oynuyor? Hoppa hop. Ya en sevmediğim ya. Çok kötü bu. En sevmediğim yere geldik. Oy. Ya ikimiz de aynı anda geçiyoruz. Bu nedir ya? Abi. Nasıl geçtik lan biz oradan? Allah Allah. 22 abi. Ah, bitti mi? You win. Sen kazandın. Oyunu bitirdim la. İşte bunlar böyle şeyler işte. Vay. Dur, şunları hava atabiliyor muyuz lan? Ha, ben burada başlamıştım. Neyse arkadaşlar, bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Yani sevinirim. Abone olup like atarsanız sevinirim. Görüşürüz.